Herkese merhabalar. Bugün bir önceki videoda anlattığım papatyalardan sonra oldukça popüler olan bir diğer figür bulut örümüne başlayacağız. Evet, biliyorum bulutlar normalde beyaz olurlar. Fakat hem benim elimde beyaz ipim yoktu hem de açıkçası bu pembe bulut fikri ördükten sonra benim oldukça hoşuma gitti. Bir adet küçük bulutum var. Bir adet büyük bulutum var. Bunlar köşede dursunlar. Şimdi bunun için bir adet şöyle bir ipim var. İpin ismini şu anda hatırlamıyorum açıkçası. Açıklama kısmına benzerlerini bulup hatta linkini bulup bırakırım. Ve tabii ki yine Tulip Rose 3 milimetresiyle işe koyulacağım. Zincirle başlıyoruz. Sihirli halka değil. Bu ipi örerken yapmanız gereken şeylerden birisi muhakkak ve muhakkak bol örmek. Sıkı ördüğünüzde biraz büzüşen bir örneğiniz oluyor ve ilmeklerini saymanız çok zorlaşıyor. O yüzden lütfen elinizi bol alıştırın. Şimdi 8, öncelikle 8 zincir çekeceğiz. 1, 2, evet, 8 zincir çektim. Bu 8 zincirin üzerine ilk sırada ikili trabzan yapacağım için 3 zincir daha çekiyorum. Yani toplamda 11 ilmek çekmiş oluyorum. 8 çektim. 3 tane daha çektim. Ve ilmeği bir tane doluyorum. İkili trabzan yaptım. Bu sıranın sonuna kadar 8 tane ikili trabzan yaparak devam edeceğim. 8 tane ikili trabzan yaptım. Şöyle bir şeridim oluştu. Yine 1, 2, 3 ilmek çekiyorum. Bir sonraki sıraya geçiyorum. İpi doladım.
Bu sırada da yine 8 ikili trabzanla devam edeceğiz. Bazen nereye baktığınızı bu iplerde bakın, yani bir kısmı görünüyor, bir kısmı görünmüyor. Sayarak gidin. Şimdi 1 yok. 1 2 tane ördüm. 6 tane daha öreceğim. 8. Tamam. İlk sırada ve ikinci sırada ördüm. 8 ikili trabzanla beraber dikdörtgen bir şeridim oldu. Şimdi üçüncü sıra artık burası. Hiç zincir çekmeden devam edeceğim bu sırada. Devam etmiyorum, dönüyorum. Hemen dibine değil de biraz sonraya, yani burası değil, bir sonraya bir böyle bir geçelim. Bir tane daha, bakın bol bırakıyorum hep. Elinizi korkak alıştırmayın. İp zaten puf puf bir ip olduğu için bol bıraktığınızda da puf puf görünüyor. Şimdi iki tane ilmek kaydırma yaptım. Tırnağım için kusura bakmayın <laughs> lütfen. Hiç zincir çekmeden ipi doluyorum. Burada aynı ilmeğin içine çalışacağız. O yüzden o ilmeği bulmanız önemli. Parmağınızı sokabilirsiniz. Şimdi aynı ilmeğin içine bir, herhalde 5 tane falan, 2 sayarak gidelim. 3 4 İkili trabzan yapıyorum. Burada amacım 180 derecelik açıyı tamamlamak ve bu ördüğüm ikili trabzanlarla şuraya kadar gelebilmek. 5 tane yapmıştım. Bir tane daha yapsam daha iyi olacak. Evet, 6.yı da yaptım. Ve hemen bakın, hemen dibine değil, bir sonraki kısma ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane daha ilmek kaydırma yapacağım. Yaptım. Ve yine hiç zincir çekmeden bir sonraki boşluğa ikili trabzan yapıyorum.
Tamam. Son kısmı ilmek kaydırmayla geçtim. Şimdi bir tane daha ilmek kaydırma. Hatta ve hatta bir tane daha ilmek kaydırma yapalım. Burada bir sonraki kısma yine zincir çekmeden ikili trabzan örüyoruz. Biraz ara verip ilmek kaydırma yapıyorum. Yine bir tane daha ilmek kaydırma. Ve artık bakın son kısımdayım. Burada da hani bulutun her kısmı aynı değildir ya. İpi 1, 2 kez dolayacağım. Ve 3 kere de çıkartacağım. 1, 2, 3. 2 kez doluyorum. 1, 2, 3. Bir sonraki yere ilmek kaydırma yaptım ve bir zincir çekerek kapatıyorum. Videoyu açtığımdan beri tabii ki editlerken bazı kısımlarını keseceğim ama şu anda 12 dakika olmuş. Yani o kadar pratik ki 12 dakikada bulut örebilirsiniz. Şu bulut hırkaların meşhur bulutları 10 dakikada yap bitir diyebiliriz. İpi kestik, sonra şu şekilde geçiriyorum ve çekiştirerek sağlamlaştırıyorum. Korkmayın. Dediğim gibi görünmüyor bile. İpi kestim. Bir de başlangıç yerinde bir tane vardı. Onu da evet, çok pratik. 10 dakikada hemen bitiverecek bir model. Bu seferki böyle oldu.
İlmek sayılarıyla istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Bunda 10 zincir sayısıyla başladım. 10 zincir çektim. Üzerine 3 zincir daha çekip bu bombeleri oluşturdum. Artık gözünüze nasıl hoş geliyorsa. Bence bu tam küçükken çizdiğimiz o bacasından duman çıkan evli resim vardı ya, oradaki bulutlara çok benziyor. Burada 8 ilmekle başladım. Bundaki ilmek sayımla bundaki ilmek sayım aynı aslında. Ama 3 defa ikili trabzan yaptım. Son olarak bunda ise 8 ilmekle başladım. Ama 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Şöyle bir yakından bakalım bulutlarımıza. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğendiyseniz beni desteklerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Diğer tarifler için beklemede kalın. Hoşça kalın.